Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Bakan Yerlikaya, Ramazan Bayramı tatilinin birinci günü hız ihlali yaptığı tespit edilen toplam 20.198 sürücüye işlem yapıldı. 54 ilimizde 468 adet ortalama hız ihlal tespit sistemiyle birlikte toplam 19.326 kilometrelik güzergahta EDS sistemlerimize 24 saat esasına göre hızlı denetimleri yapıyoruz. Gündüz 759'u jandarma, 512'si polis olmak üzere toplam 1271 mobil radar ile gece 400'ü jandarma, 201'i polis olmak üzere toplam 601 mobil radar ile hız denetimlerimizi aralıksız sürdürüyoruz. Unutmayalım, ortalama hızdaki yalnızca %1'lik bir artış ölümlü kaza riskine %4 oranında artırmaktadır. Trafik kazalarına yol açan nedenlerin başında gelen aşırı hız kaynaklı kazaların önüne geçebilmek için hem mobil radar araçlarımızla hem de elektronik denetleme sistemlerimize gece gündüz hız denetimlerimize devam ediyoruz. Denetlemelerimiz işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybımızı sıfıra indirmek içindir. Trafik kurallarına uyalım, bayram sevincimize hüzün karışmasın ifadesine yer verdik.